Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle e, internet sorunlarınızı nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Eğer ki siz de bir ağ sorunu yaşıyorsanız, kopmalar varsa, bunun dışında internete bağlanamıyorsanız, internetiniz çok yavaşsa doğru yerdesiniz. Zira biz bugün sizlere derli toplu bir video hazırlamaya karar verdik. E, bu derli toplu videoda neler bulacaksınız? Önce e, sizlere çerez yöntemler diye e, bazı yöntemler vereceğim. Bunlar herkesin yaptığı fakat e, bazı insanların unuttuğu yöntemler olacak. Bunun dışında bir de spesifik olan baba yöntemleri vereceğim. Çoğu insanın bilmediği yöntemler fakat yüzde doksan etkili olan yöntemleri vermiş olacağım. Ve derli toplu bir video hazırlayacağız. E, çünkü bazen bazı insanlar bir tane yöntem veriyor fakat e, adamın yön, e, çözümü o yolda olmuyor. Bugün bütün yöntemleri vereceğimiz için siz bu videodan sonra yüzde doksan sorununuzu çözmüş olacaksınız. Ama yine de çözülmediyse muhtemelen donanımsal bir sıkıntı vardır. E, kablolarınızda olabilir, e, modeminizde olabilir. Bunları da videonun son kısmına yerleştirmiş olacağız. Konuşacağız bunları da. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Dostlar, e, videoya geçmeden önce emeklerimizin karşılığı olarak videoya like atmayı ve kanala abone oyna, olmayı unutmazsanız bizim için yeterlidir. İlk adımımızda arkadaşlar yapmanız gereken hemen modemin yanına gidiyorsun ve e, modemin e, kapalı olup olmadığına bakıyorsun. Modem kapalıysa zaten açacaksın. Çok basit bir yöntemimiz var. Eğer ki modeminiz uzun süre açıksa modemi resetlemen gerekiyor. Modemi resetlemek demek gidiyorsun modemin yanına, modemi otuz saniye boyunca kapalı tutuyorsun. Tekrardan açıyorsun. Bu şekilde modem kendini resetliyor. Uzun süredir ön belleğinde toparlamış olduğu bazı verilerden dolayı e, internetiniz yavaşlamış olabilir veya sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki e, yine sıkıntınız devam ediyorsa bilgisayarınızda alıyorsunuz modeminizi biraz bilgisayarınıza yaklaştırıyorsunuz. Yani aradaki mesafeyi e, kısa yapıyorsunuz. Bazen sinyal çekmiyor. Bundan dolayı sıkıntılar yaşayabilirsiniz ve özellikle arada duvar varsa, arada bazı şeyler varsa e, bu sıkıntılar en üst seviyeye çıkıyor ve e, bu şekilde sorunlar yaşıyorsunuz. Bunu da yaptınız fakat olmadı yine. Ne yapıyorsunuz? E, gidiyorsunuz hemen Google'a giriyorsun. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp Modeminizin arayüzüne giriyorsunuz. Modemin arayüzüne girmeyi bilmiyorsanız arkadaşlar e, internetten yazabilirsiniz. Tonla video var nasıl modemin arayüzüne girebileceğiniz hakkında. Modemin arayüzüne giriyorsun ve kaç kişinin bağlı olduğuna bakıyorsun. Şu anda benim internetim yavaş olduğu için giremiyorum. Sen modemin arayüzüne girdiğinde Wi-Fi ayarları bölümüne girdiğinde e, senin Wi-Fi'nde kaç kişi olduğunu görebileceksin. Yani Wi-Fi'ni kaç kişi kullanıyor görebileceksin. Onun için önce git Wi-Fi'nde kaç kişi var, kaç kişi kullanıyor senin internetine bak. Eğer ki sizin evde beş kişi varsa ve yirmi kişi bağlıysa demek ki komşularınız şifreleri, şifrenizi biliyor ve bu şekilde e, size bağlanmış ve internetinizi yavaşlatmıştır. Onun için hemen gidiyorsun, burayı kontrol ediyorsun. Böyle bir şey varsa şifreni değiştir ve e, o e, Wi-Fi'ne bağlı olan kişileri atarsın bu şekilde. Onların yeniden giriş yapması gerekiyor. Bunların hepsini yaptınız fakat bir işe yaramadı. Diğer bir adımda ne yapıyorsunuz? E, virüs kontrolü yapıyorsunuz. Çok e, kolay gelen ama bazen gerçekten bu sıkıntıya neden olan bir sorun olduğunu söyleyebiliriz. E, virüs programı yükleyebilirsiniz veya e, Windows yedinin veya Windows sekizin Windows on bire kadar olan Windows Defender denilen bir program var. Bunu kullanabilirsiniz. Bakın bende de Windows Defender şurada olması gerekiyor. Bakın burada. Yani çok iyi değil, çok da kötü değil. Burada virüs ve tehdit koruması bölümüne bastığınız zaman hızlı bir şekilde tarama yapabiliyorsunuz. Eğer ki bir virüs varsa bilgisayarınızda bu da internetin yavaşlamasına neden oluyor olabilir. Onun için bunu da kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi baba yöntemlere geldik. Dostlar, eğer ki bunların hepsini denediniz, hiçbiri olmuyorsa baba yöntemlere artık geçmenin zamanı geldi. Peki baba yöntemlerde ne yapacağız? Önce D N S ayarlarımızla yine bir ön bellek temizlemesi yapacağız. Peki bu ön bellek temizlemesini nasıl yapacağız? Hemen yine ara bölümünde komut istemi yazıyorsunuz. Komut istemi yazdıktan sonra bir kere sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Bu komut istemi Türkçe olmayabilir sizde. C M D yazarsanız da yine aynı yere gelirsiniz. Yönetici olarak çalıştırmayı da unutmayın arkadaşlar. Burada yapmanız gereken ipconfig yazıp slash bırakıp daha sonra e, f l plus h d n s yazdıktan sonra enter tuşuna basıyorsunuz ve e, D N S'in ön belleği siliniyor dostlar. Bu şekilde Bu adımdan sonra sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer ki sorun bu adımdan sonra da çözülmediyse ne yapacaksınız? Bir V P N yüklemeniz gerekiyor artık. Ee, bazen kendi ağınız üzerinde sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı bundan dolayı bu sıkıntıyı çözmek için hemen bir V P N yüklemeniz gerekiyor. V P N'i nasıl yükleyeceksiniz? Yine ekranıma geçeyim. Şu şekilde Google'a gidiyorsun, V P N yazıyorsun, indiriyorsun. Ama özellikle nasıl V P N'ler? Ücretsiz olan V P N'ler. Bakın şurada ücretli sponsorlu yazan yerlere hiç bulaşmayın. Bunlar genelde paralı oluyor ve sizlere verim e, e, alamıyorsunuz. E, bu ücretsiz olan V P N'lerden bir tanesini alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Yani kendi I P adresinizi kullanmayacaksınız. Başkasının I P adresini kullanıyormuş gibi e, bir işlem yapıyor bu V P N ve bu şekilde bazen sorunların çözüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, işleminizi gerçekleştirdiniz, V P N'i yüklediniz fakat sorun yine çözülmediyse yapacağınız diğer işleme e, geçiyoruz. Diğer işlemde ise dostlar modemi güncelliyorsunuz. Yine modemin arayüzüne giriyorsunuz. Modeminizi güncelliyorsunuz. O e, W A N yazar veya ağ ayarlar yazar. Oraya gidip e, modeminizi güncellemeniz, yazılımınızı güncellemeniz gerekiyor. Arkadaşlar bunların hepsini yaptınız fakat hiçbir işe yaramıyorsa modemin arayüzünden bu sefer de ne yapacaksınız? Ee, yine internet ayarlarında M T U denilen bir bölüm var. Bazı arkadaşlarda, bazı modemlerde M T U denilen bir bölüm var. Bu M T U bölümünde yapmanız gereken bin beş yüz olan yeri hemen e, bin dört yüz doksan iki ile değiştiriyorsunuz. E, A ayarlarına giriyorsunuz. A ayarlarında bin beş yüz olan yeri bin dört yüz doksan iki olarak değiştiriyorsunuz. Bu işe yaramadıysa M T U ayarlarına tekrar gidiyorsun. Yine eski haline çeviriyorsun. Çünkü M T U ayarlarında bir sıkıntı yok ki senin yaptığın bu adım herhangi bir işe yaramamıştır. Arkadaşlar yine modem ayarlarında yapabileceğiniz bir adım daha söylüyorum. V P E ve e, V C I denilen bazı bölümler var. Bu bölümlerin de doğru ayarlandığına bakmanız gerekiyor. Bunu e, anlatamam. Yani girip modem ayarlarında bunları anlatırsam video yirmi yirmi beş dakika olacak ve çok uzayacak. Onun için e, bunu farklı bir videoda yapabilirim veya siz Google'dan e, V P I ve V C I ayarları nasıl, modem arayüzü ayarları nasıl yapılır yazarsanız zaten karşınıza çıkacaktır. Bunları kontrol ediyorsunuz ve sorunun giderilip giderilmediğine bakıyorsunuz. Eğer ki sorun giderildiyse herhangi bir sıkıntı yok. Kendinize iyi bakabilirsiniz ve videoya yorum yapıp hatta videoyu beğenebilirsiniz de sonra bir duanızı alırım. Ama sorun çözülmediyse arkadaşlar yapacağınız işlemi söylüyorum. Yapacağınız işlem, ilk başta servisi arıyorsunuz. Bu operatörü arıyorsunuz. Böyle böyle bir sıkıntım var. Bütün yolları denedim fakat hiçbiri işe yaramadı diyorsun. Ve onlar sorunun nerede kaynaklandığına bakacaklar. Ee, gerekirse iki gün içerisinde size gelip muhtemelen ya kablo ya da modeminizi değiştirmenizi isteyecekler. Kendileri de yapıyorlar bu işi. Ee, siz gerekli olan bütün adımları yapmış olacaksınız ve e, çözüm bulamazsanız servise gitmiş olacaksınız. Bugün sizlerle e, internet sorunu yaşıyorsanız veya ağ sorunları yaşıyorsanız bunların üstesinden nasıl gelebileceğiniz bir video yapmaya çalıştık. Umarım işinize yaramıştır. E, çok fazla konuştuğumun farkındayım. E, bazen sizlerle böyle konuşmak hoşuma da gidiyor. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.